Evet arkadaşlar, yeni bir videoda size Wonder Sport'u tanıtacağım. Hemen videoya geçelim. İlk hareketimizi gösteriyorum. Şınav çekmemizi biliyorsunuz. Sayın siz yorumlara da yazın kaç tane. Daha yorum yok ama yorum yazamıyorsunuz ama yine de abone olsanız kaç, at, kaç abone varsa o kadar şeyim vardır. Ee, diğer hareketimiz bisiklet sürme gibi bir şey. Ben bunun ismini bilmiyorum. Ama yani yine de siz, siz alırsanız kağıda bakmayın, hemen benim gibi yapın yani istiyorum. Diğer hareket, diğer hareketimiz mekik. Son olarak bisiklet hareketini göstereceğim arkadaşlar. Bak, abone olmayı unutmuşsunuz, unutmuşsunuzdur. O yüzden durun. Hadi yine yapayım. Ya iyi. Can'ın videosu, Can'ın videosunu da izleyin yani. Bugünkü tanıtımımız bu kadar. Tanıtma bitti. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.